Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir ıspanak başı yemeği yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Şöyle ıspanaklarımızın baş kısımlarını üstten hafifçe bir kestik ve bol su ile yaklaşık beş altı sefer yıkadık. Şimdi ıspanaklarımızı iki parça olacak şekilde kesiyoruz. Ispanaklarımızı hazırladık. Şimdi yemeğimizi pişirme işlemine geçelim. Yemeğimizi pişirmek için tenceremizin içerisine yaklaşık altı yedi yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından bir adet yemeklik doğranmış kuru soğanımızı ekliyoruz. Doğranmış üç diş sarımsağımızı ekliyoruz. Şimdi soğanımızı ve sarımsağımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Evet, soğanımız kavrulmaya başladı. Şimdi bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekliyoruz. Salçamızı da soğanımızla beraber kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Ardından ıspanak başımızı ekliyoruz. Yemeğimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Ve ıspanağımızı arada bir karıştırarak yaklaşık üç dört dakika kavuruyoruz. Yemeğimize dolu dolu iki yemek kaşığı pirinç ekliyoruz. Taze sıkılmış yarım limonumuzun suyunu ekliyoruz.
Şimdi yemeğimize biraz tuz ve baharat ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharat olarak da bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kadar da nane ekliyoruz. Yemeğimizi şöyle dipten bir karıştırıyoruz. Ardından yemeğimize sıcak suyumuzu ekliyoruz. Yemeğimizi tekrar bir karıştıralım. Şimdi tenceremizin kapağını kapıyoruz ve yemeğimizi kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz yaklaşık kırk dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Ocağımızın altını kapadık. Şimdi yemeğimizi on dakika dinlendirelim. Ardından servis edelim. Yemeğimiz servise hazır. Tam kıvamında çok besleyici bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.